Gümüşhane'nin merkeze bağlı Yenice köyünde cep telefonları çekmeyince vatandaşlar iletişim sağlayabilmek için karda kışta kilometrelerce yol yürüyor.
Ne yapalım? Buradan telefon çekmiyor. Eve haber vermem lazım benim.
Sabit telefonların da kış mevsiminde sık sık arıza yapması nedeniyle köylülerin adeta dünyayla bağlantıları kesiliyor.
Bir yukarı çıkalım mı? Yani telefon çeken yer çok uzak. Oraya çıkarken biraz sıkıntı yaşayacağız ama gidip bir telefonla görüşelim de ya yola çıkacaksak çıkalım, çıkmayacaksak haber verelim, olur mu?
Hadi bakalım.
Burada çekmediği için çıkalım.
Hadi çıkalım yukarı o zaman.
Hem köyde yaşayanlar hem de hafta sonları köye gelenler için adeta işkenceye dönüşen iletişim sorunu Yenice köylülerinin canını yakmaya devam ediyor.
Zor şartlar altında çıkacağız artık.
Uzun süredir uğraşan fakat bu konuda sonuç alamayan köylüler yetkililerin bir an önce bu mağduriyetlerini gidermesini istiyor.
Muhammed devam. Senin izlerine biz de devam.
İl merkezine 43 kilometre uzaklıkta ve denizden 2000 metre yükseklikteki köyde 300 imza toplanıp verilmesine rağmen baz istasyonunun halk alan vatandaşları huzursuz ediyor.
Her telefona ihtiyaç olduğunda kışın bu karları yürüyoruz. 1 metre kar var. Telefon çekmiyor.
Bu konuda en fazla kış mevsiminde sıkıntı yaşadığını ifade eden köylüler sabit telefonların da sık sık arıza yapmasıyla nedeniyle dünyayla iletişimlerinin tamamen kesildiğini, civar köylerden yalnızca kendi köylerinde cep telefonu çekmediğini kaydetti.
Ah nedir bu çilemiz?
Şimdi çeken bir bölgeye çıktık. Evet. Telefon çekmediği için malum ulaşamadınız. 2 günden beri köydeyiz biz. Şimdi çeken bir yere çıktık, aradık sizi. Evet, zor geçti bayağı bir günümüz. Telefona ulaşıp aramak bayağı bir zorlandık. İnşallah biz de ona uğraşıyoruz. Bakalım hayırlısı inşallah.
Geliyor mu sesim? Karda kışta çıktık dağın tepesine, sizi aramak için haber verelim dedik. Müşkülde bırakmayalım. Anca çıkıyoruz biliyorsun. Bir saatte buraya anca gelebiliyoruz. Bata çıka çıkıp anca haber vermeye çalışıyoruz işte burada kalacağız diye ve.
Selamünaleyküm patron. Köyde telefon çekmiyordu, ulaşamamışsınızdır diye. Çeken yere çıktık. Burada zaten kar çok zor şartlarda çıkıyoruz. 1 metreye yakın kar var. Köyümüzde telefon çekmiyor. Yarın biraz geç gelebilirim. Onun için haber edeyim dedim.
Biz telefonu çekmediği için köyün içinden. Çoğunda da normal şebeke yok. Mecbur arkadaşlar da Gümüşhane'den geldi. Haber vermek için, geç gidecekler için. Mecbur çıktı bu dağın tepesine. Buradan yani en az yarım saatte köyden buraya geldik. Kar 1 metre. Bata çıkan ayaklarımız şu anda su. Hasta olma şansımız da çok. Ben kendim bildim bile bizim burada şebeke çekmiyor. Uğraşmalarımıza rağmen ben mesela Erzurum'a gittim. Benden isimli telefon numarası istedi. Ben 305 tane isimli, imzalı Telefon yani numarası şey götürdüm Erzurum'a. Bizim bura bölge bayi Erzurum. Oradan baktılar, imzaladılar. Neyse Trabzon'a gönderdiler. Trabzon'da da oradan bir şekilde Ulaştırma Bakanlığı'na ulaştırıldı. Yani bana gelen yazıya göre Ulaştırma Bakanlığı'ndan her şey bitti. Bir ihalesi kalmış. Yani bana söylenen o. 10. ayda geldiler. Yerini falan hep ayarladılar. Şimdi de ben 3 gün önce konuştuğumda söylentileri Cumhurbaşkanı'nın imzasına kaldı diye bir laf geldi. Şimdi biz de beklemekteyiz. Yani 2 senedir oyalıyorlar bizi. Şimdi bir netice alınmadı. Köye gelen hata diyelim 4 kilometre uzaklıkta şey var. Köye gelen santral var. Ben arızaya gittim, açtım fırtınada. Bana dediler ki kar vardı çanakta. Gittim baktım çanakta kar yok. 3 saatte gittim. 4 gün ne telefon var ne ulaşım var. Yollar da kapalıydı o arada. Ulaşamadık. Gittiğim baktığımda bir arıza yoktu. Sadece çanak dönmüş. O arızayı da ben giderdim. Yani arızalar gelip gidermediler. Yolu kapalı olduğunu bahane ettiler. Gittim ben giderdim. Daha da bekliyoruz yani gelip de kendilerini sabitleştirmediler de o arızayı. Ya yetkililerden bizim buraya bir cep telefonunun acilen yapılmasını. Ya bütün Gümüşhane'nin her köyünde var. Bizim bura mesela Gümüşhane'nin mi, Türkiye'nin mi, üvey evlatı mıdır bizim köy? Nedir? Yani bakılmıyor. Çoktandır ondan uğraşıyoruz. Ne yapalım?
Alo. Selamünaleyküm.
Hafta sonları sürekli gidip geliyoruz. Eve ulaşamıyoruz. Bize ulaşamıyorlar. Cenazemiz oluyor, köye ulaşamıyoruz. Yani herhangi bir sıkıntıda ulaşamıyoruz. Bundan dolayı köyümüze projeler çıkmış fakat üzerine olmuyorlar devlet büyüklerimiz. Biz bunlardan yardım istiyoruz. Artık bu son haddesine geldi. Biz dağların tepesine çıkıyoruz, oraya çıkıyoruz, buraya çıkıyoruz. Köye telefon ediyoruz veya telefon geliyor köyden. Bunlardan haber almaya çalışıyoruz. Eski sistemlerdeki gibi yani dumanla haberleşme gibi bir şey. İşte biz de ne bileyim artık 300 tane imza toplandı, Erzurum'a gidildi, oradan Trabzon'a gidildi ama hiçbir netice çıkmadı. Yani biz daha önce olmasını bekliyoruz büyüklerimizden. Ne bileyim yardım istiyoruz. Artık son raddesine geldi, yardım edin yani bize. Bazı evlerde sabit telefon var ama bazılarında yok. Fırtına olduğu zaman hat kesiliyor. Biz burada merkez köyüz. Ortada merkezde bir köyüz. Ve sadece bizim köyde çekmiyor bu telefon. Yani bu konuda bir yardım lütfen.
Gümüşhane'de çalışıyoruz. Hafta sonları buraya geliyoruz. Köyde sabit hattımız olmadığı için haberleşme yapamıyoruz. Yani Gümüşhane'dekilere haber vermek için evimize şebeke normal ev telefonu, diğerlerinde yok. Biz de hafta sonu geliyoruz. Haberleşme olmuyor. Telefon çekmediği için köyden çıkıyoruz. Telefon çeken yere kar çok. Her hafta buraya çıkıyoruz haberleşmek için.
Siyahtı da. Ben de sonradan görmedim. Baktım o da bir odun var. O da biraz çizilmiş demiş. Anladım ki siyah.
Şimdi